Merhaba sevgili öğrenciler. Ee, bugünkü dersimize yine ikinci ünitemizde devam ediyoruz. Nationality. Burada geçen haftaki ödevler, gönderdiğiniz ödevlerden anladığım kadarıyla konularda biraz e, ülkeyi ve milliyetleri karıştırma durumu söz konusu olmuş. O yüzden şöyle bir tekrar hatırlatmak istiyorum. Birisine nereli olduğunu sorarken şu soruyu soruyoruz. Where are you from? Sen nerelisin? I am from Turkey. Ben Türkiye'denim. Şimdi e, where are you from sorusuna cevap verirken I am from dedikten sonra ülke adını söylüyoruz. Bir Fransız I am from France. İngiliz I am from Britain diyor. Biz ne diyoruz? I am from Turkey diyoruz. Rus ne diyecek? I am from Russia. I am from cümlesinden sonra ülke adını yazıyoruz. Turkey gibi. Tamam. Birisine hangi milletten olduğunu sorarken de what nationality are you diye soruyoruz. What nationality are you? Hangi millettensin anlamına geliyor. Bu soruya cevap verirken de I'm dedikten sonra milletin adını yazıyoruz. I'm Turkish gibi. Ee, yine başka ülke vatandaşları ne diyecek? I am Russian, I am American, I am British, I am French, I am e, I am Spanish, I am Italian. Yani e, hangi millettense o milletin e, söyleyecek. Bir başkasından bahsediyorsak, yani karşımızdakine değil de üçüncü bir kişiden bahsediyorsak, o zaman sorumuz where is he from? Erkekse where is he from? Bir kızsa where is she from olmalı. Where is he from? He is from Russia. O Rusya'dan. Ya da she is from Russia. O Rusya'dan. Eğer sorulan kişi bir kızsa she is from diye cevap veriyoruz. Erkekse he is from diye cevap veriyoruz. Birisinin hangi milletten olduğunu sorarken yine o üçüncü şahıstan what nationality is he ya da what nationality is she? O hangi milletten? She is Chinese ya da he is Chinese diyebiliriz. Ya da soruyu sorarken ismini de söyleyebiliriz. Mesela what nationality is Akira? Akira nereli? Hangi Akira hangi milletten? O zaman ne diyeceğiz? He is he is Japanese. He is Japanese. Akira bir Japon ismi olduğu için e, he is Japanese. Evet, devam edelim.
Cümleleri okuyalım, doğru cümleye tik atalım diyor. Evet, cümleye bakıyoruz. She is from Japan, he is from Germany. Resimdeki kişi bir kız olduğu için zaten onunla ilgili he kullanamayız. She kullanmak zorundayız. Ve ülkede Germany olamaz çünkü Japonya bunun bayrağı var. She is from Japan doğru seçeneğimiz. Şimdi ikinci cümleye bakalım. She is from Pakistan, I am from Italy. Gördüğümüz bayrak hangi bayrak? İtalya bayrağı. O zaman ne diyeceğiz? Hangi cümle doğru oluyor? I'm from Italy. Okay. Evet, devam edelim. Üçüncü cümlemize. She is from Iraq. I'm from France. Evet, bayrak hangi bayrak? Fransa bayrağı. O zaman cevabımız ne olacak? I am from France. Kişi kendisi konuştuğu için I am diyor. Evet, şimdi buna bakalım. He is from Iran. He is from China. Evet, hangi ülke bayrağı var? Çin bayrağı, China. O zaman ne diyeceğiz? He is from China. Cevabını verdik. Şimdi biz bahsederken şuradan e, şu detay, e, notu da şey yapalım. Kendimizden bahsederken I, ben, sizin kendim, benim nereli olduğumu söylüyorsam I am from Turkey diyorum. Şu çocuktan bahsediyorsam o zaman ne diyeceğim? He is from hangi ülke olsun? Germany. He is from Germany. O Almanya'dan. Ya da bahsettiğimiz kişi bir kızsa ne diyeceğiz? She is from France. She is from France. O Fransa'dan gibi cümleler kuracağız. Evet, listen and number diyor. Şimdi dinleyip e, önce hangi ülkeden bahsediyorsa o ülkeye numara vereceğiz. bir, iki, üç, dört şeklinde.
Unit two, Activity six. Listen and number. one,
I am from Russia.
One, I am from Russia.
two,
He is from the U S A.
He is from the U S A.
three,
She is from Iraq.
She is from Iraq.
four.
Four,
I am from Britain.
I am from Britain. Evet, e, ilk kişi ne demişti? Tekrar bir hatırlayalım.
Hatırlayamıyoruz. İlk kişi Russia demişti. I am from Russia. Second, I am he is from the U S A ve he is from Iraq and Britain. Evet, bu şekilde bunları da tamamlamış olduk. Evet, şimdi e, bu sorulara birlikte cevap verelim. Where are you from? Bize karşısında bize soruyor. Where are you from? Nerelisin? Burada gördüğünüz ülkenin bayrağı ne? Türkiye. I am from Turkey. Ben Türkiye'denim. Diğer kişi, where is she from? O nereli? Şimdi buna cevap verirken çocuklar önce ee, bakıyoruz. Bu hangi ülkenin bayrağı? İtalya bayrağı olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Ee, ne diyeceğiz? She, öznemiz she. She is from, from olduğu için ülkenin adını söyleyeceğiz. She is from Italy. Evet, cevabı görelim. She is from Italy. Üçüncü cümlemizde where is he from? O nereli? Bu sefer bir erkekten bahsediyor. Hangi ülkeden? China. Ne diyeceğiz o zaman? He is from China. He is from China. Evet, burada where ve from soruları vardı. Bunlar da ülke adı kullanıyoruz. From'dan sonra mutlaka ülke adı geliyor. Turkey, Italy, China gibi. Bir de ödevlerde e, şu dikkatimi çekti. Ülkelerin önüne hep the getirmişsiniz. Sadece the e, United States of America ülkesi, the U S A diyoruz. The U S A. Ama diğer ülkeler adından önce the gelmez. I am from Turkey. She is from Italy. Evet, bunu yapan çok e, kişi, kişi böyle bir hata yapmıştı. Onları e, şimdi hep uyarıyorum. Şimdiden düzeltin. E, tekrar e, size bu konuda dönüt vereceğim. Şimdi diğer sorumuz what nationality is he? O hangi milletten? Şimdi what nationality sorusu varsa bu sefer cevapta ne diyeceğiz? He is dedikten sonra onun milletini yazacağız. He is British. He is British. Evet, artık Britain demiyoruz, British diyoruz. What nationality is she? O hangi milletten? Bakıyoruz burada hangi ülkenin bayrağı var? What nationality is she? Bu Fransa bayrağı. O zaman ne diyeceğiz? Yanlış hatırlamıyorsam eğer bazen kayır. Evet, she is French. O Fransız. She is French diyoruz. O Fransız. She is, he is. Bunlardan sonra millet adı geliyor. What nationality are you? Sen hangi millettensin? Bunu sorduğumuz kişi e, Amerikan. O zaman ne diyecek? I am American.
I am American. Evet. Umarım bu konu biraz daha netleşmiştir. Ee, diğer alıştırmamıza geçelim. Evet, şimdi buradaki diyalogları doldurmanızı istiyorum. Ee, önce burada herkes kendi adını. Hello, my name is. Şimdi ben doldurayım. Siz de kendinize göre doldurursunuz. Hello, my name is Nilgün. I am forty-four years old. I am from Turkey. I am Turkish. I live in Bishkek. Evet. Ee, şimdi hmm, yazalım. Şöyle yazma imkanınız var mı? Bakalım. Ee, evet, burayı kendiniz dolduracaksınız. Bunu e, size göndereyim. Siz de defterinize yapın. Şimdi her name is neymiş? Burada ismi bize verilmiş. Rosa. Ne diyeceğiz? Her name is Rosa. Onun adı Rosa. She is blah blah years old. Burada sayı verilmiş. She is eleven years old. She is from hangi ülkeden? Görüyoruz bayrağını. From, e, İspanya, Spain. She is from Spain. She is, onun milliyeti ne olur o zaman? Spanish. She is Spanish. She lives in Barcelona. Barcelona'da biliyorsunuz e, büyük şehirlerinden birisi e, İspanya'nın. She lives in Barcelona. Şimdi bu cümleyi dolduralım. His name is Hugo. Evet, ismi neymiş? Hugo. Buraya ismini yazıyoruz. He is kaç verilmiş? ten. He is ten years old. O on yaşında. He is from. From var. From varsa ülkenin adını yazıyoruz. Hangi ülke? Japan. He is from Japan. O Japonya'dan. He is Japanese. O Japon. He is Japanese. He lives in Tokyo. O Tokyo'da yaşar. He lives in Tokyo. Evet, şimdi e, diğer sorularımıza bakalım. Evet, bu konuyu geçen derste yine kitabımız üzerinden e, anlatmıştım. Is he ya da she from Iran? O İran'dan mı?
Eğer e, cevabımız evetse ne diyoruz? Yes, she is ya da yes, he is. Evet, öyle. Eğer o İran'dan değilse no, he isn't ya da no, she isn't. Hayır, öyle değil. Ama emin değilsek cevaptan o zaman maybe diyoruz. Yani hani onun e, kesin olarak İranlı ol, olmadığını bilmiyoruz ama olabilir diye düşünüyoruz. O zaman maybe, belki diyoruz. Eğer e, yine çok emin değilsek I think so, sanırım öyle de diyebiliriz. Are you Turkish? Bize soruldu. Sen Türk müsün? Eğer bunu e, sorulan kişi bir Türkse ne diyecek? Yes, I am. Evet, öyleyim. E, eğer değilse no, I'm not. Ya da e, bir başkasından bahsederken hani öyle olduğunu düşünmüyorum ya da zannetmiyorum diyorsak I don't think so. Zannetmiyorum. Yes. Bu soruda e, bu soruya e, I don't think so denmez ama bir başkasından bahsederken mesela is she French diye sordu. Birini gösterdik. Sorduk, is she French? O Fransız mı? Bilmiyoruz. Zannetmiyoruz. Yani hiç Fransız'a benzediğini düşünmüyoruz. O zaman ne diyeceğiz? I don't think so. Zannetmiyorum. Cevabını verebiliriz. Evet, bununla ilgili çalışmalarımıza bakalım. Evet. Is Kaan Turkish? Kaan Türk mü? Ne diyoruz? Yes, he is. Evet, öyle. İkinci sorumuza bakalım. Ariana. Ee, bakıyoruz. Is Ariana Russian? Ariana Rus mu? Hayır. Elinde İngiltere bayrağı var. O zaman ne diyeceğiz? No, she isn't. Hayır, değil. No, she isn't. Andy ve Asia konuşuyorlar. Andy, are you Pakistani diye soruyor Asia'ya. Asia ne diyecek? Elinde Pakistan bayrağı var. Yes. Yes, I am. Evet, öyleyim. Yes, I am. Şimdi e, Tsubasa. Tsubasa'nın hangi ülkeden olduğu bize e, bayrağı verilmemiş. Is Tsubasa Japanese? Tsubasa Japon mu diye soruyor. Bakıyoruz hani bayrakla ilgili bir bilgi verilmediği için ama isminden de Japon'a benzediği için ne diyebiliriz? Olabilir diyebiliriz. Ya da yes she is diyebiliriz. Evet, Cindy ve Olga konuşuyorlar. Cindy, Cindy, e, are you Iraqi diye soruyor e, Olga'ya. Olga ne diyecek? No, I am not. Hayır değilim çünkü Olga'nın Rus olduğunu görüyoruz. O zaman ne diyecek? No, I am not. I am Russian demesi gerekiyor. Diğer soruya bakalım. Is Hans American? Is Hans American?
Hans Amerikan mı? No. I don't think so. Öyle olduğunu düşünmüyorum. Evet, sonraki sorumuz Tom'la ilgili. Is Tom German? Is Tom German? Tom Alman mı? No. No, he isn't. Hayır değil. He is American. O Amerikan. Evet, yine dinleme ve e, eşleştirme alıştırması, alıştırmamız var. Bunu yapalım.
Unit two, Activity eleven. Listen and match.
Hi, I'm Velid. I am from Iraq.
Hello, my name is Akeno. I am from Japan. Hi, I am Piero. I am from Italy.
Hello, my name is Mary. I am from the U S A.
Hi, I am Sue. I am from Britain.
Okay. Evet, bunlar hangi ülkeden olduklarını söylediler. Biz de buraya alttaki ülkelere göre yazdık. Evet, buradan devam edelim. Evet, şimdi şurası çok önemli. Ee, dikkatle dinliyoruz. She is Carol. O Carol. Carol'ı bulalım. Evet, Carol burada. Elinde Almanya bayrağını taşıyor. Ne diyeceğiz? O Alman. She is German. O Alman. She is from Germany. O Almanya'dan. From varsa ülke adı, from yoksa millet adını yazıyoruz. She is German. He is from Germany. Diğer sayfamız, e, diğer kişiye bakalım. Chen. He is Chen. Chen nerede? Chen'i bulalım. Evet, Chen burada. Elinde Çin bayrağı var. China. Neydi Çin? China. He is, o Çinli demek istiyorsak he is Chinese. He is Chinese. He is from China. Evet, o Çin'den. He is from China. She is Akiko. Akiko'yu bulalım. Evet, Akiko Japon. She is Akiko. O Akiko. She is, o Japon diyeceğiz. She is Japanese. Japanese. She is from Japan.
Evet. Kerim. He is Kerim. Kerim. Evet, hangi ülke? Pakistan. He is Pakistani. He is Pakistani. O Pakistanlı. He is from Pakistan. O Pakistan'dan. She is Mira. Mira nerede? Mira burada. Evet, elinde Türk bayrağı var. O zaman ne diyeceğiz? She is Turkish. She is from Turkey. Evet çocuklar, e, sanırım süremizin sonuna geldik. Bu konuyu e, tekrar hatırlatmak istedim. Bununla ilgili burada yaptığım çalışmaları tekrar size soracağım. E, göndereceğim ve bu çalışmaları tekrar yapmanızı istiyorum. Şimdilik e, hoşça kalın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Goodbye. See you later.